Herkese merhabalar. Bugün size Project Euler'da onuncu soruyu nasıl çözdüğümü anlatacağım. Bize yukarıda asal sayıların toplamını istiyor. Yani iki milyondan küçük tüm asal sayıların toplamını istiyor. Bunun için nasıl bir metot izleyeceğiz? Onu göstereceğim size. Normal şartlarda bunu bulmamız imkansıza yakın olacağı için şöyle basit bir e, kod sistemiyle halletmek istedim. Bunu da ChatGPT yardımıyla ve GitHub gibi platformlardan bularak toplama bir kod yaptım size. İlk başta yukarıda H T M L yapısında basit bir başlık, buton ve sonucu gösterecek bir paragraf yer alıyor. İkinci etapta ise dediğim gibi JavaScript kodlarımız yer alıyor. Normal şartlarda bunu gerçekten hesaplamak çok zor. Hani elde hesaplamak çok zor. Böyle bir şeye başvurursak bizim için daha iyi oluyor. Şimdi hemen girelim. Şöyle Open Live Server. Hesapla dediğimizde zaten sonuçta çıkan da yine aynı şekilde olmuş oluyor. Peki biz bunu değiştirirsek, buradaki mesela bunu değiştirirsek, diyelim ki bu şekilde yaptık. Bunu Live Server. Gördüğünüz gibi sonuç yine değişiyor. Yani bu kodu bu şekilde girerseniz eğer istediğiniz şekilde elde edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.